İlk düdük geldi, maç başladı. Erça ceza alanında kontrol geriye Roger bıraktı. Juninho vurdu. Kazım. Keremcan bıraktı Erman. Rıdvan. Uzak mesafe Rıdvan. Kazım. Erça. Erça ortası Luis Eduardo'dan önce Ramazan. Oyunu devam ettiriyor. Kudüs'ü Müftüoğlu avantaja bıraktı. Rıdvan hala yerde. Erça topu dışarı gönderdi. Roger. Rıdvan'ın pası. Juninho ceza alanında. Juninho sert bir top dışarı gidiyor. Ervetun, Roger, Luis. Juninho şimdi şut pozisyonu. Juninho. Topu out'a gönderdi Juninho. Erça ortayı yaptı. Luis Eduardo. Kazım. Şener. Erça. Erça topu aldı. Luis içeride. Erça, Luis tek başına. Erça çekti. Şimdi pas Roger'a geçmedi top. Erça vurdu ve gol. Erça atıyor. 41. dakika. Erça topu ağlara gönderiyor. Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor. Burada rakibini ekarte ediyor pası. Geçmiyor top. Seken topa sol ayağıyla düzgün vuruyor Erça. İlk yarı bitiyor. Tek gol var 41. dakikada Erça'dan geldi o gol. Adana Demirspor 1, Göztepe 0. Erça ortayı yaptı. Karşılıyor savunma Mehmet. Erman vuruyor. Top direkten döndü. Juninho. Juninho ceza alanında. Juninho çekti. Veli'yle mücadelesi ortaya. Luis'i geçti. Erça koşuyor. Ortaya çevirdi o da. Luis vurdu. Kaleciden sekti. Luis top yan ağlarda. Şamil'in ortası. Kafa vuruşu Fatih Yiyen. Top alta gidiyor. Luis Eduardo. Luis ortayı yaptı Roger'a doğru. Roger kafa vuruşu. Sekti top. Erman vuramıyor topa. Ervetun. Teovic. Teovic topu alta gönderdi.
Sinan iyi döndü. Sinan şimdi pas. Juninho. Sinan hareketlendi bir kez daha. Juninho çekti vurdu. Out'a gönderdi topu. 6 futbolcu ceza alanında Göztepe'de. Pestana'nın ortası. Veli'nin kafa vuruşu, top dışarı gitti. Ve maç bitiyor. Adana Demirspor kazanıyor. Maçın sonucu Adana Demirspor 1, Göztepe 0.